Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli izleyenler, Ermenistan Rus askerlerinin konuşlandığı bölgeden Azerbaycan askerlerine saldırdı. Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarında yasa dışı olarak bulunan Ermeni bir grubun Karabağ'da Azerbaycan askerlerine ateş açtığı öğrenildi. Saldırılarda yaralanan bir Azerbaycan askeri hastaneye kaldırıldı. Ermeniler Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda ateşkes ihlallerine devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan dün itibariyle yapılan açıklamaya göre saat 18 sularında Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarında ateşkesi sağlamakla görevli Rus askerlerinin bulunduğu bölgeden Ağdam ilinin Ali Ağalı köyü istikametindeki Azerbaycan askerlerine silahlı saldırı gerçekleştirildi. Ermeni silahlı grubun açtığı ateşli saldırı sonucu yol yapımı çalışmalarına nezaret eden bir Azerbaycan askerinin yaralandığı bildirildi. Yaralı askerin hastaneye kaldırıldığı belirtildi. Dağlık Karabağ, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmalarda 5000'den fazla asker öldü. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki 27 Eylül'de başlayıp 9 Kasım'da imzalanan ateşkes anlaşmasıyla sona eren 6 haftalık savaşta iki taraftan 5000'i aşkın askerin öldüğü açıklandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.